Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel savaş uçağı oyunuyla sizlerleyim. Çok güzel bir oyun, herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bu oyunun ismini istiyorsanız yoruma yazın, sizlerle söylerim. 16 var, bilmem her şeyi var içinde, mobil oyun. İyi seyirler, sona kadar izle.
Kusura bakmayın arkadaşlar, inmeyi başaramadı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu oyun ismini istiyorsanız yoruma yazın, söyleyeceğim. Çok güzel bir mobil savaş uçağı, ben çok beğendim. Hem de internetsiz de oynayabiliyorum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yoruma ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.